Merhaba arkadaşlar, bugün ben balkonda neler yapıyorum? Bu Crassula ovata para ağaçları yani. Benim yapraktan ürettiğim para ağaçlarım. Bakın burada da var. Daha da bir sürü vardı da onları da hediyeler de ettim. Tabii daha büyütmüştüm. Daha büyük hallere de getirdim. Bunlar benim böyle bir heves yapraktan ürettiğim para ağaçları. Yani yapraktan üretmeye değer mi? Bence değmez. Dalından kesip üretmek çok çok daha kolay. Bu da anaç olan. Bunun yapraklarından alıp üretmiştim arkadaşlar. Bu böyle büyük yapraklı bir Crassula ovata. Benim geçtiğimiz kış yaprakların bir kısmını döktü. Aşırı soğuk don. Ben içeriye almıyorum arkadaşlar. Balkonda tekrar muhafaza ediyorum. Üzerlerini örtüyorum. Öyle bir videomda olacak kanalda, bakabilirsiniz kış koruması diye. Ama bunlar yazın sıcağı çok sevdiği için kışın da soğuktan bir o kadar hoşlanmayan sukulent türleri arkadaşlar. Kışları mutlaka koruyun. Eğer kapalı balkonunuz varsa zaten değmeyin keyiflerine. Yani bunun yapraklarından ilk aldığım sene bunu. Bu da yaklaşık bir 4 yıldır bende. Yapraklarından şöyle birazcık kırıp kırıp yapraklarını toprağa yatırmıştım. Hemen filizleniyor ama bebeklenmesi, işte bir boya gelmesi, inanın ömür törpüsü çok çok uzun sürüyor. Şu böyle güneşi benim şuradaki rafımda duruyor. Şu. Tabii güneşi orası daha güzel aldığı için böyle güzel güzel kızarıyor. Şu da balkonun diğer yan kısmında. Orası tabii daha akşam üzerine doğru güneş aldığı için o da az geliyor. Yani şöyle bir saat 2 saat kadar güneş alıyor. Biraz da böyle bir sepetim var. Meyvelik eski sepetler vardır ya, tel sepet, onun alt rafında olduğu için de güneşi tabii az aldığından dolayı bu böyle daha yeşil. Şimdi tabii bunların içerisinden şaşırtma da yapmak gerekir birazcık büyümesi için. Yani bir boya getirmek için yapraktan sukulent üretmek gerçekten zor. Hep böyle 2-3 ayda bir şaşırtma yapmak gerekiyor bitkiyi. Yoksa gelişemiyor. Şimdi ben ne yapacağım? Şöyle benim küçük küçük seramik, yine bahçe marketten almış olduğum böyle küçük saksılarım var. Bunlar böyle 5 santimlik saksılar içerisine oturtmak için üretilmiş. Ben böyle altlarına drenaj deliği açtım onların. Bunları kullanacağım ki daha öncelerden de kullandım. Bakın görüyorsunuz. Yine muhtemelen ya para ağacı vardı ya başka bir bitki ekmiştim. Bunları oğlumun odasına böyle camın önüne aksesuar olarak koyacağız. Zaten bu küçük minik saksıları o daha önce almıştı kendisine. Birkaç tane de ben almıştım. Öyle odasında, o da seviyor bitki. Hem de bir görsellik olmuş oluyor. Krasulalar da zaten şimdi kış dönemine giriyoruz. Ev içerisinde gayet güzel yetişeceğini düşünüyorum ben. Camın kenarına dizecek onları böyle.
Şu da yine öyle bir bizim bir saksım benim. Onların içerisinde ben şimdi bu para ağaçlarından koyacağım. Maksat burada arkadaşlar böyle minyatür yetiştirmeyi de seviyoruz ya, hani böyle evlerimizde, ofislerimizde aksesuar amaçlı da bunları böyle kullanıyoruz. Güzel konumlandırdıktan sonra evin içerisinde bu para ağacı türleri olur. Ama diğer sukulentler ve kaktüsler ev içerisinde bence olmuyor. Onu da bir dipnot söyleyeyim. Yani genellikle açık hava bitkisidir bunlar. Şimdi dediğim gibi zaten kış dönemine giriyoruz. Evin içerisinde daha da güzel gelişeceğini düşünüyorum. Zaten sık sık da cam açıyoruz, havalandırıyoruz. O hususlara sizler de dikkat ettiğiniz sürece evin içerisinde de bu tarz krasula türlerini büyütebilirsiniz. Bunun içerisinde de zaten hani diyeceksiniz ki şimdi bu minnacık bir şey, yani niye bunu ekiyorsun? Ben hani birazcık görsellik amaçlı yapıyorum bunu. Bu bir zevk meselesi. Bir de böyle küçük minyatür bonsai şeklinde büyütmek istiyoruz bunları. Ben bonsai tarzı sukulent yetiştirmeyi çok seviyorum. Bakın bu da benim 2020'de ekmiştim ben bunu. Bunun içerisine. Şu da anaç olan arkadaşlar. O da yine bonsai de onun iki boy daha büyük saksıya getirdim artık ki biraz daha büyüsün. Bu da bakın 3 yıldır bunun içerisinde. Şu renklenmelerin güzelliğine bakın. Bunun altında drenaj deliği yok arkadaşlar. Ben bu şekilde de gayet güzel büyütüyorum sulamasına. Çok ama çok dikkat edeceksiniz bu şekilde saksıların altlarında drenaj deliğiniz yoksa eğer. Az sulayacaksınız yani. Zaten bir de bu tarzlarda mesela benim gözlemlediğim suyunu az verdikçe formu falan çok daha farklı oluyor diğerlerinden. Dediğim gibi bu bir zevk meselesi, bu bir hobi. Ben şimdi bu güzel yapraktan ürettiğim para ağaçlarımı da böyle ekeceğim. Bir tane buna ekerim. Şurada yine ben işte diyorum ya yapraktan bir şey de üretmeyi, denemeyi çok seviyorum. Şu gördüğünüz Shrek kulağı da yine bunun arkadaşlar yapraktan ürettiğim. Ama o 3 yıldır o boya getirdim. Bu dalından kesip ekmiş olduğum. Bundan ara ara budamalar yapıyorum. Ya budama derken bu kulakçıklarından, bu yapraklarından böyle kırıp alıyorum ki gövdesi daha çok kalınlaşsın diye. Bunu da oradan alacağım. Şunlardan bir tanesini ekerim. Bir tanesine para ağacı, bir tanesine Shrek kulağı, bir tanesine de ne ekeyim? Oradan şimdi bakarız. Şuradan teçhizatım nasıl? Kurmuşum değil mi? Ekipman, tripodum, toprak kovam arkadaşlar. Buradan da ne alabiliriz? Şunu gözüme kestirdim. Bu yeşim ağacından. Bu ovataların yanında bence güzel olur. Bunun da bonsai yapılabilir. Ki benim bir arkadaşım bonsai yapmış. Çok güzel. Çok güzel olmuş. Ben de biliyorsunuz bunların iki tür var bende. Bir tane klasik yeşil olan var. Şu yeşim ağacının Portulacaria afra arkadaşlar, orijinal Latince ismi. Yeşim ağacı diyoruz. Fil azığı da deniliyor. Yani para ağacı diyenler de var. Her türlü İsim takmışız bizler. Şimdi şu dalı da buradan keserim şöyle. Hem de bu kestiğim noktadan bana tekrar böyle dallanır, budaklanır. Böyle birazcık hani çatallansın, daha bir yayılsın istiyorum. Bu tür zaten böyle yayılmaya da çok müsait. Böyle yayılarak büyümeyi çok seviyor. Bir tane buradan da kesip alabilirim. Bakalım. Şu yeşil olandan da alır mıyım? Şunu alabilirim. Bunu ben zaten bundan kırıp ekmişim muhtemelen. Şunu alayım. Bir tane de oradan dal kestik mi? İşlem tamam. Şunun görüntüsü nasıl? Çok güzel değil mi? Evet. Şimdi makasımı alayım ben. Oradan bir tane dal hemen keselim. Şöyle bir noktadan pıt kestik. Bunu da çok çok seviyorum. Gerçekten çok güzel. Arkadaşım da o kadar güzel bunu bonsai yapmış ki. Şöyle gelelim. Şimdi şunları da ben toprak koyayım. Bunun altına ben drenaj deliği açmışım. Bunun da var. Bunları daha önceden kullanmıştım ben zaten. Şunda yok. Ama ben dediğim gibi drenaj deliği olmadan da büyütebiliyorum. Şimdi telefonumu hemen tripoduma takıyorum ve işleme başlayalım. Evet, şimdi başlayalım. Güneşimiz de bir gidiyor bir geliyor. Şimdi önce hazır şunlar buradayken şöyle bir ekelim. Bunu zaten ben kesmişim, ekmişim yanına öyle. Bir daha bir şuradan bir daha bir keselim. Şöyle alt yapraklarını da alalım. İlk önce şuraya bir ekelim. Şöyle bir miktar bastıralım ki hava almasın. Varan bir. Bu tamam. Şimdi hemen şu afrayı da. Ha, papağanlar geldi yine arkadaşlar. O kadar güzeller ki. Onlar aslında Hint kargasıymış. Biz papağan diye biliyoruz ama o yemyeşil olanları Hint kargası diye söylüyorlar. Şöyle bunu da buraya ekelim.
Şöyle. Şimdi bu ikisine de şuradan mı çıkartsam acaba? Şu büyüğünü mü alsam? Şuna da bir kıyamadım. Orada o güzelleşmiş. Şunu alayım buradan. Şöyle. Yani gerçekten yapraktan bunları üretmek sabır işi. Bunu da hemen buraya ekiyorum. Bakalım zaman içerisinde ne gibi bir şekle şemale kavuşacaklar. Para ağacı doldurdum balkonun her yerine. Bunları da oğlumun odasına koyacağım. Camın önünde çok güzel güneş alıyor orası. Bunlar da oradan büyüsünler. Mini bonsai yapacağım bunları. Arkadaşlar ben şöyle şurayı bir toparlayayım. Bir de yakından da sizlere onları bir göstereyim. Evet, son hallerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bence çok güzel, çok şirin oldular. Böyle sanki yapma gibi, oyuncak gibi değil mi adeta? Sizlere de bir fikir olsun, naçizane paylaşmak istedim bugün sizlerle. Ben bunu zaten dediğim gibi yapacaktım, planlamıştım. Oğlumun odasına böyle aksesuar niyetine canlı aksesuar. Güzel fikir değil mi? Böyle koyacağız. Zaten sizlere de zaman zaman gösteririm videolarım içerisinde hani gelişimlerini. Ne oluyor, ne bitiyor sizler de canlı canlı görürsünüz benimle birlikte. Böyle tatlış, güzel aksesuar gibi canlı, canlı aksesuar, güzel fikir oldu bakın. Zaten sukulentleri sevmemizin nedeni de birazcık o hepimizin. Yani böyle bunlar yapma gibi, oyuncak gibi geliyor ya bizlere böyle.
Çok tatlı oldular, çok güzel oldular. Sizlere de naçizane fikir olsun diye göstermek istedim. Bugün ben bunları zaten ekip dikecektim. Şöyle gördüğünüz gibi fincanlarda da çok şık, çok güzel oluyor. İster kaktüs ekebilirsiniz, ister sukulent ekebilirsiniz. Ay sizlere göstereyim. Bunlar da benim sevgili arkadaşım Nilüfer'in, Nilüfer Durak'ın bana hediye etmiş ettiği güzel para ağaçları arkadaşlar. Bunu kızcağız Hollanda'dan almış getirmiş. Kendisinde var. Bana da işte bir dalından budağından kırdı. Ovata Sunset. Vallahi bakın ben de Bahçe Market'ten Sunset diye hangisini almıştım? Bakayım benimkilerin içerisinden. Heh. Şunu almıştım ama bu alakası yok. Yani bizdeki sunsetler, Türkiye'dekiler farklı. Hiç öyle renklenmedi. Sadece daha şimdi yeni yeni uçlarından bordo kontür almaya başladı. Şu böyle güzel yaprakları kızardı. Tabii bizde birazcık da hava da sıcak gidiyor. Yani bir acayip bir sene geçiriyoruz dostlar. İnşallah bunlar da benim burada renklerini kaybetmezler. Nilüfer'le de telefonla da konuşuyoruz. İnşallah diyorum hani seninkiler gibi öyle renkli renkli kalır. Ay çok güzeller maşallah. Diğerleri de burada. Diğerleri de burada böyle. İnşallah güzel güzel tutunurlar. Sankabım. O da inşallah güzel büyür. Yakın bir zamanda da bunun dibinden, bu aşkın gözyaşının dibinden yavrularını alacağım arkadaşlar. Onu da yine istiyorum ki sizlerle birlikte videonun içerisinde yapalım. Göstereyim sizlere neler yaptığımı. Evet. Arkadaşlar ben artık videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için, güzel yorumlarınız için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.